Peace.
Ha, get in all.
Gelin gelin oğlum falan. Bekle video atabiliyor musun sen? Ama ne?
Sen?
Ben atıyorum.
<laughs> Bekle video. Video atılmıyor lan, müzik atılıyor.
Müzik bir de söz yazıyorum üstüne. Oh.
Ha. Video. <laughs> Slim şeydi.
Video. Slim Shady.
Bir
Nereden biliyorsun piç? Eminem dinliyor muydun sen?
şeyde gördüm lan, Netflix'te.
Ha.
Ne dinleyeceğim?
Ha doğru ya sen de. Ha benim kız eklemiş beni.
<laughs> Sen beni ekledin lan.
Ben mi ekledim?
Değil mi?
O zaman yo nereden biliyorum?
Sen benim olduğumu bilmiyor muydun? Oğlum bütün çocuklar öyle diyorlar. Tanımıyorum ben seni diyor. Kambur kediye bak. <laughs>
Nereden biliyorum gör.
Aga herkes diyor lan ben seni tanımıyorum diyor. Lan diyorum sensin. Ay AQ.
Ne?
Ne?
Ben karamsar bir tane.
<laughs>
<laughs> Başka ne deniyor ki?
Oğlum siktir lan. Siktir oğlum.
Yo. Müziği ver.
Yayın M3'ler.
Fuck you Kürt. Bu da küfür ediyor. Oradan mal lan o kız.
Bak da Kürt gibi konuşuyor lan artık. Cano diyor. <laughs>
Cano. Ha bana da burko diyor amına koyayım.
Ya.
Hadi siktim seni burko. Ne diyor? Ne oluyor amına koyayım?
Aga Ayşe'yi ayarlamadım.
Gel Rabbam.
Dinlemiyor ki amına koyayım.
Sen evi biliyor musun amına koyayım?
Lan bu ne tutuyorsun mal gibi, kapatsana aga. Ben ne diyorum, bir şey yapıyor herhalde.
Ay. Aga kayıt yapıyoruz be.
Ne kaydı ya?
Video.
Oğlum Ayşe'yi ayarla lan.
Zapping.
Ayşe'yi ayarla. Burak.
Ben sana aleti göstereyim.
Ayarlasana Ayşe'yi.
Ayşe ayarlayayım aga.
Oğlum kız karamsarla.